Herkese merhaba arkadaşlar. Kuş Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Size üretimden kesitler aktaracağımı ve bilgiler aktaracağımı söylemiştim. Arkadaşlar ben kuşlarımı ayırma yöntemiyle eşe atıyorum. Ee, nedir bu ayırma yöntemi? Ayırma yöntemi şu şekilde. Erkeklerle dişileri belli bir süre ayrı bırakıyorsunuz. Ve daha sonra erkekleri üretim kafesine alıyorsunuz. Erkekler belli bir süre oraya baskınlık kurmuş oluyorlar. Ve erkekleri de e, düzeltiyorum, dişileri de yanlarına atarak aslında üretime başlamış oluyorsunuz. Yani bu yöntemle daha kısa süre içerisinde yavru yumurta almak mümkün olabiliyor. Ben bu yöntemle yapıyorum. Şimdi e, bu görmüş olduğunuz tekli kafeslerdeki hepsi erkek. Erkekleri yaklaşık bir hafta önce tekledik. Bir hafta önce tek, yani erkekleri bir hafta önce kafese aldık. Ondan önce salmadalardı. Erkekli dişi de yine ayrı salmalarda bakıyordum. Yani salmadayken de erkekler de ayrı salmadaydı, dişiler de ayrı salmadaydı. Şu gördüğünüz iki kafes dişi, dişiler hala salmadalar. Ee, daha sonra erkekleri bu şekilde üretim kafesine aldım. Arkadaşlar kafes almadan önce yuvalı işte e, vesaire takıp düzeni kurup aslında o şekilde erkekleri kafese alıyorum. Erkekler kafeslerde bir hafta boyunca, iki hafta boyunca, hatta üç hafta, dört hafta boyunca da olabilir, bir ay boyunca da olabilir. Yalnız bir şekilde kalıyorlar. Bu süreçte kafese baskınlık kurmuş oluyorlar. Yani kafesin aslında sahibi gibi olmuş oluyorlar. Üretimde erkeğin her zaman baskın olması gerekiyor dişiye karşı. Eğer dişi baskın olursa zaten sıkıntı yaşarsınız. Erkeği dövebilir, yavruları dövebilir. Erkeğin yavruları beslemesine izin vermez. Erkeği yuvalığın içine sokmaz. Bu gibi sıkıntılı durumlarla karşılaşır, karşılaşırsınız. O yüzden erkeklerin bu şekilde iki hafta üç hafta beklemesi gerekiyor. Baskınlık kurması lazım. Ee, erkekler bir hafta oldu ve az çok hareketlerinden anlayabiliyorum zaten baskınlık kurduklarını. Ama e, benim kuşlarım tüydeler arkadaşlar. Yani az kaldı, tüyden çıkacaklar inşallah. Tüyden çıktıktan sonra, dişiler de tüyden çıktıktan sonra teker teker dişileri de yanlarına almış olacağım. Bu süreçte de aslında kuşları kızıştırıcı yemlerle beslemek önemli. Örnek olarak bakın, ben bugün sabah kuşlarıma nane verdim. Mesela nane çok güzel bir kızıştırıcı. Taze nane, yeşil nane. Bulabiliyorsanız eğer bu dönemde nane verebilirsiniz. Onun dışında yemlerini yaparken özellikle kırmızı biber. Bunu katıyorum. Bu da kızıştırıcı özelliği yüksek olan bir e, sebze. Havuç ağırlıklı.
Ve baharat olarak da tarçın da gerçekten mükemmel kızıştırıcı bir baharat. E, tabii abartmamak şartıyla hepsini. Bunlar üzerinden besliyorum ve en önemlisi tabii ki de buğday çimlendirmesi. Şu an çimleniyor buğday çimlendirmesi. Yani hazır değil ama yarın da buğday çimlendirmeli bir e, mama hazırlayacağım. Buğday çimlendirmesi mükemmel kızıştırıcı. Yani bakın, kafese baskınlık kuran böyle e, kızışan erkek kuşlar bu şekilde tellere vurarak e, kur yaparlar aslında tele. Ee, yani söyleyeceğim o ki bu dönemde de ayırma döneminde eşe atmadan önce erkekleri ve dişileri kızıştırıcı gıdalarla beslemek önemli. Onun dışında arkadaşlar üretim kafesinde ben kırk beş otuz beş kafesler kullanıyorum. Kafesimde neler var? Ee, yuvalık olarak da çam yuvalık kullanıyorum. Daha önce bitten dolayı çok sorun yaşadığım için çam yuvalık tercih ediyorum. Ee, kafesimde öncelikle kum var. Kumun önemi çok büyük, kuş kumu. Ya mutlaka kafesinizde bulunsun. Üretim yapın veya yapmayın, bu olmak zorunda. Ee, kendim yapmış olduğum gaga taşı var. Bununla alakalı yine paylaşım yapacağım. Kalamar kemiğimiz var. Mürekkep balığı kemiği. Bu kadar. Tünek olarak da bir tane tünek kullanıyorum. O da vidalı bir tünek. Hani kafes aslında bu şekilde. Yuvanın içinde göstereyim. Talaş gelmediği için follukları takamadım ama talaş geldikten sonra follukları takacağım. Onu bekliyorum, birkaç gün içerisinde gelecek. Şöyle kapatalım. Ee, durum bu arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Videonun altına yorum olarak yazabilir veya Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz sorularınızı. Bir hafta sonra dişileri erkeklerin yanına alacağız. Yani aslında üretime başlamış olacağız. O zaman da video çekeceğim. Videolardan haberdar olabilmek için de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer de videoyu beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.